Cinselliği o ilahi boyutta, o bütüncül boyutta, o ruhun da tatmin olduğu boyutta yaşamak istiyorsak önce dişil özle barışmak lazım. Önce dişil özün kabiliyetlerini yaşam içinde kullanabiliyor olmak lazım. Nedir? Esneme, kabul etme, fark etme, gerektiğinde hayır deme ama ihtiyacı olduğunda alma, aldığını değiştirip dönüştürme. Eğer yaşam içinde dişil öze ait bu kabiliyetler zaten hayat buluyorsa, zaten dişil özle ilgili bir kavgamız yoksa, yine bir örnek vereyim. Çok yakında tanıştığım, ismi Fidan olsun, orgazm olamama şikayetiyle gelmişti. Yürüyüşü, konuşması, oturması, kalkması, kıyafeti tam böyle bir erkeği temsil eder modda. Eril yönü çok hakim. İşte konuşma esnasında şöyle bir cümle söyledi. Dedi ki ben etek hiç giyemem çünkü dişiliğin zayıflığını bana hissettiriyor. Dişilik eşittir zayıflık olarak kodlamış ama cinsellikte sen dişisin. E, zayıf olanlığı istemiyorsun, eteği bile istemiyorsun çünkü sana zayıflığı çağrıştırıyor. Ondan sonra cinsellikten bir haz almayı bekliyorsun.